Abicim karnım nasıl acıktı biliyor musun?
Oğlum ben çikolatalı yiyeceğim bu sefer.
Vallahi ben dilli kaşarlıdan şaşmam abicim biliyorsun.
Şimdi nereye?
Büfeye gidiyoruz.
Bana da alın bir şeyler, ben de yerim. 2 ünite olsun benimki.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Haydi.
Önünü kapat, önünü kapat. Tamam yürü.
Hadi bak.
Teo!
Ha, Teo? Ha.
Teo, let's watch a movie.
Movie. Ne diyorsun ya? Anlamıyorum ki güzelim ben senin dilinden.
Film, film, DVD.
Ha, film seyretmek istiyorsun sen. Bana uyar Alex. Bak geçen gün bir korku filmi aldım, onu seyredelim. Korku, korku. Korku, gel. Gel otur.
Ay. Korku, korku. Teo, korku.
Alex, Alex. Bana sarılabilirsin. Yabancı değilim ben, sarıl. Sarıl, gel. Sarılmak için bahane arıyor kız. İnsan filmden neden korksun ki? Vallahi başını da yasladı resmen. Hadi yine iyisin Teo. Kız sana aşık olmaya başladı galiba.
Bak.
Vay be. Rüyamda görsem inanmazdım vallahi. Şu anda Havuç'la Basri gelse de şu halimizi bir görse. Ana! Bitti oğlum bu iş, bitti. Artık Alex'e yenge diyeceksiniz. Bak nasıl sarmaş dolaştırıyoruz.
Belki arkadaşla sarılıyordur oğlum. Hemen havalara giriyorsun ha.
Kabul et oğlum, kaybettik. Ya baksana ya, kız neredeyse Teo'nun koynuna girecek. Boş ver.
Müsaade etsem o da olurdu. Ama ben fazla hızlı gitmek istemiyorum. Bir saniye hayatım. Ulan enişte ya, tam zamanı ha. Alo. Efendim enişte.
Korku, korku.
Oğlum.
Ha, kız korktuğu için sarılıyor abicim.
E o zaman oğlum en başa döndük. Hepimizin şansı eşitlendi. Ben de şuraya ilişeyim bari.
Aman şşt, sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın. Aman şşt, sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın.